Arkadaşlar, Hasan'ın uykusu gelmiş. Bize dedi ki ne yarın oynayalım dedi.
Evet, biz çok üzüldük ama daha sabah
Da oynayacağız. Hadi bakalım. Hasan'ı bekleyelim, uyusun kalksın.
Evet, biraz dinlensin.
Hadi Hasan, dinlendin mi?
Çok uykusu gelmiş.
<laughs> Hasan da bir yandan da gidiyor mu?
Bir yandan da gülüyor. Dinlendin mi Hasan?
Hasan çok bitkin gözüküyor.
Evet.
Hasan.
Hadi uyutalım Hasan'ı. Gel bakalım kucağıma bebeğim.
Büyük bebek.
Hadi bebeğim.
<laughs>
Piş piş piş. Piş piş piş. Hasan uyudu. Gözü kapalı. Hasan uyumuyor. Yaramazlık peşinde.
Demek ki Hasan yorulmamış değil mi? Seni gidi gidi gidi. Bak bak bak, yere gelince nasıl hareketler yapıyor. Hasan, neden öyle bitkin bitkin yatıyorsun? Sen oyun oynadığın için çok mu yoruldun futbolda?
Evet, Hasan oyun oynadığı için çok yoruldu.
Çok yorulmuş. Bilseydik ara vererek oynardık. Bakın, görüyor musunuz? Bana vuruyor. Bakın bakın. Bir yandan da yaramazlık peşindeyiz. Bir yandan da yaramazlık.
Evet. Hem uykusu var hem de yaramaz. Çok yaramaz bu oğlan. Çok.
Can can.
Hasta olmuş bebeğimiz.
Hasta olduğu için fazla bizimle oynamıyor.
Of ya, artık oynayamayacağız. Hasta olmuş Hasan.
Ama iyileşince yine oynayacağız. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Evet.
Hasan bay bay yap.
Hasan bay bay. Hasan hiç hali yok. Bay bay.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar.